Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Imaginary Players kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle AgarZ şekilli nick yazmayı göstereceğiz. Şimdi AgarZ şekilli nick yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada birinci oyuncu var. Buraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere bir sürü şekiller var. Bu şekillerden istediğimiz birini seçerek güzel bir isimle oyuna başlayabiliyoruz. Mesela biz bir tane yapalım. Şunu seçelim mesela. Şurayı. Şimdi bunu kopyalayalım. Şimdi sonra Agarz'a girelim. Sonra şu kısma yapıştırıyoruz, gördüğünüz gibi sonra yazıyoruz. İşte böyle ismi isterseniz böyle. Ben IP yazıyorum. Imaginary Players'ın kısaltması. Sonra buradan istediğimiz FF'yi seçip böyle oyunumuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde isminizin harfi yaptığımız şekil duruyor. Ayrıyeten yapmak isterseniz başka bir site daha göstereceğim. Tekrar AgarZ şekilli yazıyoruz. Şurada gel bilgi al yazıyor, görüyor musunuz? Evet. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da şekilli harf, yani isminizi, mesela ben IP yazdım mesela, daha güzelini yapalım. Şimdi tekrar bir Agarz'ya girelim. Pardon arkadaşlar. Girdik. Şu şekilli harfimizi yazalım. Şimdi şuraya da bir tane daha atalım. Şu araya IP yazabiliriz şimdi. Şimdi buradan mesela ne bakalım? Buradan böyle değişik değişik şekillerde harfler var. Mesela şuradan i'yi alalım. Kopyaladık.
Şimdi bir dakika. Bir saniye arkadaşlar, şuradan kopyala ve yapıştır. Tekrardan buradan bir de P'yi alıyoruz. Kopyala ve yapıştır. Pardon arkadaşlar. Yeterli boşluk yok galiba. O yüzden sorun yaşadık. Hemen şu arayı düzeltelim. Evet, tamam. Şimdi yapacağız. İyi kopyaladım buradan. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bu şekilde de isminizin harflerini daha şekilli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.